Ve li uhille lekum, ben size helal kılacağım. Ba'dellezî hurrime aleykum. Bazılar, bazı maddeler ki size haram kılındı İsa Musa Aleyhisselam'ın Tevrat'ında, ben onlarda, onların bir kısmını size helal kılacağım. Ey ne demek yani? Ve li uhille lekum, sizin için helal kılacağım. Neyi? Ba'da ma kâne muharramen aleykum. Size haram olan bir kısım şeyler ki fi şeriatı Musa, Musa'nın şeriatında size haram olan bir kısım şeyleri de size helal kılacağım. Bunun için ben bunu da getirdim size. Kale İbnü Kesir, İbni Kesir diyor ki ve fihi, bunda delilün delildir. Ala enne İsa, İsa aleyhisselam nesaha, hüküm geçersiz kıldı. Ba'da şeriatı Tevrat'ı, Tevrat şeriatının bir kısmını neshetti. Yani bir kısmını hükümsüz kıldı. Ve huve sahih, sahih olan da budur. Yani Tevrat'taki olan bir kısım hükümleri İsa aleyhisselam neshetmiş oluyor. Yani hükümü, hükümlerini rafa kaldırmış oluyor. Bu da Allah'ın emriyle. Kendiliğinden yapmıyor. Ve ci'tüküm, size getirdim bir ayetin, bir ayetin bir Rabbikum, Rabbinizden bir ayet getirdim. Ey ne demek yani? Ci'tukum bi alametin